Portekiz'in ikinci büyük kenti Porto'da sokakta yapılan cinsel tacizden şikayetçi kadın bulmak hiç de zor değil.
Ah,
Bize gel bırakalım veya çok ateşlisin diyerek aşağılıyorlar. Bunun gibi şeyler ve gerçekten çok rahatsız edici.
São desconfortáveis.
Çok ateşlisin diye laf atıyorlar. Ne yazık ki kadınların büyük çoğunluğu bunu yaşıyor.
Benden çok yaşlı bir adam buraya gel, çok ateşlisin, bana katıl dedi. Çok korktum ve koşmaya başladım.
Kendimi biraz kirlenmiş hissediyorum. Çünkü hiç kimse tanımadığı birinin böyle saldırmasından hoşlanmaz. Yaşlı birisi tarafından taciz edilmekse en kötüsü, mide bulandırıcı. Biz onların kızı veya torunu olabilecek yaştayız.
Konuştuğumuz kadınlar Portekiz Ceza Kanunu'nun bir yıl önce yürürlüğe giren ve sözlü tacizleri de suç sayan yüz yetmişinci maddesine karşın geçtiğimiz birkaç ayda tacize uğramış. Yeni kanuna göre bundan sonra cinsel içerikli tekliflerin sözlü olarak ifade edilmesi bir yıla kadar hapis veya yüz yirmi euro para cezasıyla cezalandırılır. Fakat kanunun uygulanması için sözlü taciz nasıl kanıtlanacak? Bu soruyu ceza hukuku uzmanı Andre Lemas'a sorduk.
Bir kişinin bu suçtan hüküm giymesi için ilk olarak kanıtlanması gerekiyor. İlk olarak kurban bu sözlü tekliften etkilenmiş olmalı. İkinci olarak teklif cinsel içerik taşıyor muydu? Bir kişi eğer bir kadın için güzel derse veya vücudunun bir yeri hakkında iltifat ederse bu cinsel içerikli bir tanım olmaz.
Ancak sokaktaki birçok kadın ceza hukukunun bu maddesinden haberdar değil.
İnsanlar bu konuda bilgilendirilmeli. Bu bilginin herkese ulaştırıldığından emin değilim. Ben bilmiyordum.
Sözlü taciz Portekiz sokaklarında hız kesmeden sürüyor.
Kız sen çok ateşlisin.
Bu gibi laf atmalar devam ediyor çünkü cinsel içerik taşımayan bu cümle hukuk tarafından suç sayılmıyor.
Bu yorumu yapmak için bir sorun değil, sadece iltifat. Suç olduğunu düşünmüyorum.
Bir başka sorunsa bu yasanın kamuoyuna düzgün şekilde açıklanmamış olması. Birçok medya organı Portekizce flört olan yorumların suç haline getirildiği yolunda haberler yaptı. Bu yanlış bilginin ardından yeni yasa sosyal medyada eğlence haline dönüştü. Bazı hukukçular yasayı eleştirse de ceza hukuku profesörü Andre Lima uygulama konusundaki şüphelerine rağmen kanunun gerekli olduğunu savunuyor.
Eu não antevejo propriamente muitas condenações por este crime.
İki nedenden dolayı bu suçtan fazla kişinin hüküm giyeceği kanaatinde değilim. İlk olarak yarı kamusal bir suç hakkında şikayetçi olunması gerekir ve birçok insan da cinsel içerikli sözlerin suç olduğunun farkında değil. Bu nedenle insanlar bunu iltifat veya flört olarak görüyor.
Velado por algumas pessoas.
Euronews, Portekiz makamlarına bu suça dair şikayet olup olmadığını sordu. Ancak yetkililer ellerindeki kayıtların laf atmanın yanı sıra fiziksel cinsel taciz de kapsadığı için bilgi veremeyeceklerini söyledi. Kadın Hakları Derneği UMAR, sözlü tacizin Portekiz'de suç sayılması için iki bin on bir yılında ilk harekete geçen sivil toplum örgütü olmuş. Yürürlüğe giren yasa dernek için yeterli değil. Aktivistler her çeşit cinsel tacizin sadece bir yasada ele alınması ve bunun cezayla iş kanununun maddelerine yerleştirilmesini istiyor.
Este aditamento uh, não é, não é suficiente para a proteção das vítimas, para a prova do crime.
Bu yasa suçun kanıtlanması açısından kurbanların korunması için yeterli değil.
Portanto, uh, e, e daí defendermos uh, a, a legislação, a criminalização do assédio sexual, tanto no espaço público como no espaço laboral.
Bu nedenle cinsel tacizin kamuya açık yerler ve iş yerinde suç sayılmasının tek bir kanunla düzenlenmesini savunuyoruz.
Kanunun davranışları ve mentaliteyi değiştirmeye yetmeyeceğinin bilincinde olan UMAR, iki bin sekiz yılından beri öğrencilere cinsiyete dayalı şiddet konusunda eğitim veriyor.
Nós utilizamos a arte como ferramenta pedagógica, porque assim envolvemos emocionalmente os jovens, sendo assim mais fácil de conseguir então a mudança ao nível das atitudes e comportamental.
Bu konuda çocukları eğitmek için sanatı pedagojik bir araç olarak kullanıyoruz. Çünkü gençlerin duygusal olarak katılımıyla davranış ve tutumlarında değişiklik yapmak daha kolaylaşıyor.
Aktivistler yaşları on iki ile on sekiz arasında değişen öğrencilerin yüzde on üçünde cinsel şiddet konusunda olumlu yönde değişiklik gözlemlediklerini açıkladı.